dört numaralı Sabırlı da starttaki yerini aldı. Atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve Fatih Sultan Mehmet Kupası koşusu başladı. Toplu bir çıkıştan sonra iç kulvardan altı numaralı Berraksu koşunun liderliğini alıp bir buçuk boy kadar gerisinde üç numaralı Prince of Üllüp onun peşine düşüyor. bin dört yüz startı geçirirken bunun bir buçuk boy kadar gerisinde beş numaralı Döniro, yarım boy kadar dışında bir numaralı Gladyatör, bunun sağrısında iki numaralı Kurtiniadis ve bunun da yarım boy kadar dışında bin iki yüz startı geçirirken dört numaralı Sabırlı şeklinde bin startına doğru gidiliyor. Bir boy önde altı numaralı Berraksu, üç numaralı Prince of Üllüp onun peşinde. Bin startı bu şekilde geçiliyor. üç boy kadar gerilerinde beş numaralı Döniro, yarım boy kadar dışında bir numaralı Gladyatör, bir buçuk boy kadar geride iki numaralı Kurtiniadis, iki buçuk boy kadar geride son sekiz yüz geçirirken dört numaralı Sabırlı şeklinde son viraja doğru geliniyor. Farklar azalsa da yarım boy önde altı numaralı Berraksu, yarım boy kadar dışında son altı yüz geçilirken üç numaralı Prince of Üllüp son viraj bu şekilde dönülüyor. Farkı bir buçuk boya kadar çıkartıyor. altı numaralı Berraksu orta kulvardan üç numaralı Prince of Üllüp'ün, gerilerden bir numaralı Gladyatör'ün, iç kulvardan iki numaralı Kurtinyadis'in, en iç kulvardan beş numaralı Deniro'nun ama en dış kulvardan da dört numaralı Sabırlı'nın ataklarını görüyorum. Önce Kurtinyadis geliyor, Berraksu'yu yakalıyor ama onun dışından dört numaralı Sabırlı geliyor. Kurtinyadis'i yakalıyor. İki at kıyasıya birincilik mücadelesiyle son metrelere geliyorlar. Çok kritik bitirişle sonuçlanıyor Fatih Sultan Mehmet Kupası sayın yarışseverler. Birincilik kararını ancak varış hakemleri verecekler. altı numaralı Berraksu iyi başladığı koşudan üçüncü olarak ayrılırken